Şimdi BİMAŞ'ta e, haftalık olarak yine güçlü görünen hisselerden e, fark ettiyseniz giriş noktaları yirmi iki Nisan, yani neredeyse üç ay önce uzun vadeli olarak bize sunulmuş. E, hem S T P'nin gelişi hem mavi emir barlarının oluşmaya başlamasıyla şu periyotlarda başlayan bir hareketlik görüyoruz ve ondan sonra zaten e, neredeyse sentiment trend price'a hiç dokunmadan bile yükselen bir e, genel trend eğilimi görüyoruz. Yani e, yine güçlü tarafta olan hisselerden bir tanesi. E, biraz önce de bahsettim, özellikle perakende ile çok konuşmuştuk daha önceki yayınlarda. Perakende tarafı e, bu anlamda e, daha iyi. BİMAŞ zaten e, kendi konumlanımı açısından yine e, bu anlamda pozitif hisselerden bir tanesi. E, daha ucuz, daha uygun maliyetli ürün hikayesinden dolayı. Şimdi e, bir de file marketleri hikayesi var sanırım, e, yakın zamanda onu da konuşulabileceğini düşünen insanlardayım. Daha orta segmente e, bir ürün gibi ortaya çıkıyor şu anda.